Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ikinci videoma hoş geldiniz. Bugün e, eFootball iki bin yirmi dörtte e, ligimde Alman Ligi puanları puanları kasacağız. Artık videolar çoğunlukla e, hafta sonları gelecek. Hafta içleri müsait olamıyorum. Yani video çekecek zamanım olmuyor. Aslında ben e, tabletten oynadığım için e, tablete bayağı alışkınım. Daha yeni yeni başlıyorum burada oynamaya. O yüzden kötü oynayabilirim. Yani arada bir alıştırma yapacağım bundan sonra çünkü yeni yükledim daha oyunu. Yani yeni oyuncumuz Ka- Kaka bayağı iyi oynuyor yani. Zaten Drogba yüzlük, Kaka yüzlük şu an. Courtois da aldım. Yani daha da gelişeceğiz. Sadece e, ligimde de oynamıyorum. eFootball liginde, yani gerçek adamlarla da oynuyorum. Ligimde e, botlar geldiği için botlarla daha iyi alıştırma yapılıyor. Vinicius dönen topla attı. Tabi bunlar biraz fazla kolay geliyor. Ben ne kadar e, yeni başlamış olsam da ilk düzey oyuncular olduğu için bunlar. Tabi bu da başlangıç.
Ee, şu anda yeni başladığım için gol oldudan gol olduğu bitirdiğimde bana e, Neymar veriyor. Santos Neymar. Yani oyundaki en iyi Neymar'lardan bir tanesi. Ona bütün antrenmanlarımı basıp bir doksan dokuzluk yapmayı düşünüyorum. Daha kontrolleri de yeni alışıyorum. Büyük ihtimalle buradan da gol gelir yani. Oo, çok kötü attım. Yani daha çeşitli oyunlar çekmeyi düşünüyorum. Sadece e, Roblox'la P E S değil tabi. Ama yani ne çeksem bilemiyorum. Onu dü- düşünerek geçiyor zamanım. Ama sadece e, ilk videomdaki İcat ve Oyun Dünyası kanalı sadece e, Roblox videolarında gelecek. O e, telefondan oynadığı için onda çok şey yok, oyun yok. Oo, bu gol kolaydı. Bir de amatörde oynayacağım ya. Şu anda benim e, yapmaya çalıştığım, videodan gördüğüm o enerjileri alınca gerçekten o kadar da overall yükseliyor mu? Oy. beş sıfır. İkinci devre başladı bu arada. Bu arada arkadaşlar benim video çektiğim İcat ve Oyun Dünyası kanalı şu yüzden sessiz video yüklüyor. O videoları telefondan çektiği için e, ve videosu oynadığı oyunun da gözükmesi için içine alması gerekiyor e, video çekerken. Bu yüzden de oy çok kötü kaçırdık bu arada. Onun içinde ses gelmiyor ama böyle e, dışarı gösterdiği videolarda Güzel ol. Yani ses gelebiliyor onda. Bu arada Drogba çok güzel pas vermiş de çok fena kaçırdık. Bu arada çok önemli bir şey var. O çok önemli olan şey de menajer. Uf, çok fena gol. Ben bir tane menajer aldım. Bayağı yükseldi kolektif güç. Ama ilk menajer aldığımda e, değişmemiş, hatta azalmıştı kolektif güç. Takım oyun tarzı önemli. Takım oyun tarzı menajerde ne kadar, hangisinde en yüksekse onu almanız gerekiyor. Uy, fena gol ha. Düz düz gittim. Hiçbir şey yapamadılar. Oo. Oo, kart geldi, bir tane kart. Hah. Tam kırmızı olmasın yeter ya. Bu adamın mevkisini tam hatırlamıyorum. Defansif orta sahaydı herhalde. Başka iyi defansif orta saham yok. Zaten o adam da çok iyi değil. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama şunu söyleyeceğim. E, yedeklerinizde hangi oyuncular var? Bu da e, kolektif gücünüze etki ediyor. Of, çok kötü vurdum. Bu da kolektif gücünüze etki ediyor. Mesela benim e, yedeğimde gol oldudan veren Neymar vardı tabletimde. Ama e, diğer oyuncularıma göre düşük kaldığı için Neymar'ı sattım. Yani bayağı düştü kolektif gücüm. Ramos'u da sattım. Eğer çok güçsüz oyuncu varsa satacağım bundan sonra. Ben de yedeklerde kimse kalmamıştı o zaman. Ama şu an bende bayağı iyi oyuncular var yedekte.
Oo, ne oldu ya? Heh. Ya ondan da bir şey olmaz ya. Evet, sürüyor. Bir çalım atacaktım da kaleciye. Olmadı. Kaleciye çalım atmak zaten zor bu oyunda. Direkt kayıyor sana. Gerçek hayatta da öyle. Sürüyorum topu. Verdim Drogba'ya. Drogba sürüyor topu. O kim, Kaka mı? Kaka. Ah be. Biraz daha güçlü bassaydım keşke. yedi sıfır veriyor, yeniyoruz yani. Bir ekstradan bir Alman Ligi puanı verse keşke. Mücadelede ne vardı? Mücadeleye bakmadım. Önemli olan mücadele. Mücadelede daha fazla puan veriyor. Oo, bir görev tamamladık da. Topu Kaka alıyor. Bakalım ne kadar aldık. Oo, dördüncü yüz ya. bin yüz yirmi. Tamam, bununla da çok bir şey alamayız zaten. Bakalım ne vermiş. Tamam. Bir dakika, bir e, oyun planına gireceğim. Değil ya. Heh.
Bir dakika. Heh. eFootball liginde kötüymüş bu arada. Kötüymüşüm şu an. Bir dakika. Foden'ı santrafor'a alınca ikisi de düşüyor. Hiç düşmedi. Neyse. Çok da uzatmayalım. Bir tane daha e, ligim gireyim. Sonra da videoyu bitirelim. Bugün ayrı bir video gelebilir bu arada. Ayrı bir Roblox videosu. Aynı arkadaşımla birlikte. Roblox'ta bizim e, bildiğimiz sabit oyunlar var. Yani çok fazla oyun yok. Eğer biliyorsanız onu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve istediğiniz oyunlar varsa da yazabilirsiniz. Dışarıdan da ne ses geliyor? Ah be. Bu arada şu anda e, alamıyorsunuz sanırım. Aynen alamıyorsunuz. Ama e, Süper Lig oyun, Süper Lig oyun, oyuncuları al, al, alabiliyorsunuz. E, Icardi falan vardı. Ama ben Ferdi almıştım. Ferdi ile e, Berat Özdemir'di herhalde. Onu almıştım. Ferdi çok iyi iş yapıyor. Ferdi'de de akrobatik bitiriş var. Akrobatik bitiriş olduğu için böyle rövaşata, voley falan vuruyor sürekli. Çok iyi iş yapıyor yani. Onu sağ açığa da alabiliyorum ben. Ee, sol beke de alabiliyorum. Yani sağ, aslında mevkisi sol bek ama sağ açıkta da bayağı iyi iş yapıyor. Bu arada güzel goldü ha.
Bu arada ben artık böyle edit falan yapmak istiyorum. Böyle futbol editi olsun, başka şeylerin editi olsun yapmak istiyorum. Ve bunları da e, shorts haline getirmek istiyorum ve e, artık çoğunuz, çoğumuz daha doğrusu e, shorts'ta gezindiği için e, karşılarına çıkarak bu videolar daha da popüler olabiliyor. Yani bu, bu devirde artık çok fazla böyle uzun video izleyen kişi kalmadı. Ben de ondan sonra o yüzden e, short çekmeyi daha da fazlalaştıracağım. Bu arada ben bir şey fark ettim. Benim oyuncularım çok iyi paslar veriyor. Böyle şekilli şüküllü paslar veriyor. Bir dakika, o tuş kayıyor mu ya? Yo. Şut tuşuna bastım, kaydı. Bu arada Kaka şu anda çok iyi iş yapıyor ya. Hem böyle defans, ofansif orta saha ve defansif orta saha mevkilerini ben çok seviyorum. Çünkü hem böyle hücum yapıyorlar hem de defans yapıyorlar. Takıma en çok katkısı olan mevki zaten e, forvet, yani santrafor ve defansif orta saha. Tabii kaleciyi saymazsak. Bu arada attığım ilk video gününde e, bir tane daha video atacaktım. Fakat o video silindi. Ve arkadan da çok ses gelmişti.
O, o videoda da Roblox'ta Super Hero Tycoon oynuyorduk. Zaten o videoda e, çok sıkıcıydı yani. Bir izlediğimde. Oo, çok kötü çıktı. Ama ka- karşı kaleci de iyi iş yaptı ha. Biz kullanacağız. Aynen. Şöyle uzağa vereyim. Şu dağılsınlar önce bir. Azıcık. Oo, bu golü hak ettik sonunda ya. Of. Bu gol kötüydü ama. Yani pas verir gibi gol attık. Ben günde bir e, günde bir video atmayı düşünüyorum. Günde bir video dediğimde yani hafta sonları, cumartesi, pazar. Yani haftada iki video diyebiliriz. Bu arada kumanda sesleri çok geliyorsa özür dileriz. Oo. Füze attı Vinicius Junior. Ben e, tabletten de oynuyorum dedim de. Yani tabletten de o yükleyeli çok süre olmadı. Bir e, iki ay falan olmuştur. Ama kolektif gücüm iki bin sekiz yüz falan. Burada da iki bin yedi, iki bin beş yüz. eFootball Ligi'nden bahsediyorum. Ligimden değil.
Araba bakmaya gitti dayımla.
sekiz sıfır olmuş, ben daha bilmiyorum ya. En azından bir dokuz sıfır. Ah be, azıcık daha az bassaydım keşke. Evet arkadaşlar, e, bu videomuz da bu kadardı. Yani diğer videolardan haberdar olmak için e, bildirimleri açabilirsiniz. Bakalım tamamladığımız görev falan var mı diye. Ondan sonra da e, videoyu bitireceğim. Evet, sadece bunu gelmiş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüş. Bay bay.